Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletme Yüksekokulu Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümüne ait Sunucu Yönetimi dersine hoş geldiniz. Geçen dersimizde Web Server I I S, Internet Information Services kurulumunu ve ayarlamalarını yapmıştık. Bu dersimizde Windows Server Backup konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Windows Server Backup'tan önce, şimdi günümüzde özellikle Server Backup işleri tabii bir sunucu olduğu için ve Server bir birden fazla cihazın bilgilerini tuttuğu için çok güvenlik ve yedekleme işlemlerinin daha dikkatli olması gerekiyor. Bu konuda özellikle üçüncü parti yazılımlar günümüzde daha yaygın kullanılıyor. İşte bunlardan en yaygın son dönemde Veeam Backup, işte Acronis Backup, EaseUS Backup gibi veya iDrive gibi, SolarWinds gibi, SolarWinds Backup gibi arkadaşlar. Üçüncü parti yedekleme yazılımları sıklıkla kullanılıyor. Bunun haricinde eğer siz üçüncü parti bir yazılım kullanmıyorsanız Windows Server Backup kullanmanız mantıklı olur. Yani kesinlikle kullanmanız, bir yedekleme yazılımı kullanmanız gerekiyor ama üçüncü partiye para vermek istemiyorsanız ve küçük bir yapıda bir sunucunuz varsa Windows Server Backup'ı kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi Windows Server Backup kurulumunu yapabilmek için arkadaşlar öncelikle her zaman olduğu gibi sunucumuzda sunucumuzu açalım. En son oturumunu kapatmıştık. Sunucumuzda arkadaşlar Add Role Feature bölümüne giriyoruz ve bu sefer Windows Server Backup rolünü yükleme işlemi yapacağız. Bunu yaparken arkadaşlar Windows Server Backup'ın özellikle e, ihtiyacı olan burada yedekleme için harici diskimiz olması gerekiyor. Yani ya N A S sürücülerimiz olacak, Network e, Storage sürücülerimiz olacak veya e, sunucumuzda harici fiziksel bir sürücümüzün olması gerekiyor. Tercihen N A S sürücüleri bu konuda daha tercih ediliyor. Add Role Feature diyemiyoruz. Tabii şu an sunucumuzun çalışmasını beklememiz lazım. Kurulum işleminde arkadaşlar hemen sunucumuzun aktif olmasını bekliyorum.
Evet, Manage, Add Role Feature veya e, Dashboard'da yine Add Role Feature şeklinde giriş yapabileceğiz ama şu an sunucumun tam olarak yüklenmesini bekliyorum. Tüm servislerin yüklenmesini bekliyorum. Bu arada tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Bu servisler aslında birden fazla e, Hyper-V yani sanal makinede veya fiziksel makine olarak birden fazla sunucularda kurulu olması gerekiyor. Yani biz burada uygulama yaparken bir işletim sistemine bütün rolleri yüklüyoruz. Aslında her bir rol genellikle bir farklı bir sunucuya yüklenir. O sanal makine içerisindeki bir sunucu da olabilir. E, fiziksel farklı bir sunucu da olabilir arkadaşlar. Bizim de burada tabii ki birden fazla rolü bir sunucuya yüklediğimiz için bakın açılışı bile dakikalar sürüyor. Burada işte bazı servislerin başlangıçta late start yani başlangıçta başlamadığını, gecikmeli başlayacağını görüyoruz. Evet, yüklendi. Tekrar. Şimdi role based feature. Tabii birden fazla sunucunuz varsa Remote Desktop Services Installation ile farklı bir sunucunuza da kurulum yapabilirsiniz. Role based bizim şu anki sürücümüz D C Domain Controller sürücüsü. Burada bakın Windows Server Backup. Windows Server Backup. Server Backup. Rol olarak değil, o zaman servis olarak mı var? Hemen Windows Server Backup. Evet, servis olarak var arkadaşlar. Yani bakın feature olarak var, yani özellik olarak var. Roller arasında değil, gördüğünüz gibi roller arasında değil, feature yani özellikler arasında Windows Server Backup'ı seçiyoruz. Windows Server Backup'ta tabii her zaman yeniden başlatma ihtiyacı varsa yeniden başlat diyoruz ve install diyerek kurulumu tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada yine bir önceki ekrana dönecek olursak Windows Server Backup haricinde dediğim gibi son dönemde özellikle işte e, SolarWinds'in backup'ı veya Veeam Backup gibi internet üzerine de yedekleme yapma hizmetleri satın alabiliyorsunuz. Yani bunu Azure sistemi üzerine veya e, A W S üzerine veya sizin işte hizmet aldığınız işte Veeam Backup dediğimiz zaman Veeam sunucularına yedekleme işlemi de yapabiliyorsunuz. Böylece sizin depolama ihtiyacınız, ekstra depolama ihtiyacınız da olmayabiliyor veya bunun için ayrı bir N A S sürücü gibi bir sürücü oluşturma ihtiyacınız da olmayabiliyor. Tabii bu hizmetler e, Data üzerinden ücretler ödüyor arkadaşlar. Yani siz ne kadar gigabyte bir veriniz varsa o kadar ücret ödemek zorunda kalabiliyorsunuz. Ve bunun işte aylık faturalandırma şeklinde olabiliyor. E, mantıklı hale geldi, açık söyleyelim. Yeni bir sunucu ayırıp işte yedekleme sunucusu oluşturup bu yedeğinizi kendi sunucunuzda tutup bunun bakımını, onarımını, işte fiziksel maliyetini karşılamak yerine dışarıdaki internet bulut üzerindeki, internet üzerindeki bir sunucuya yedekleme yapmanız biraz daha maliyeti karşılaması açısından daha ucuza gelebiliyor. Ee, bu özellikle şirketlerin son dönemde işte araç satın almak yerine filo kiralama sistemlerine benzeyen bir yöntem. Ve burada şöyle bir durum var. <coughs> Arkadaşlar, eğer verileriniz dışarıda herhangi başka bir sunucularda barınmayıp da lokalde offline sunucularda barındırılması gerekiyorsa işte o zaman tabii ki maliyeti burada sizin e, hesaba katmamanız gerekiyor. Offline sistemler üzerinde tuttuğunuz verilerin güvenliğinin daha sağlam olmasını ümit etmeniz ya da beklentiniz gerekiyor. Tabii bunun da sistem yöneticisi olarak arkadaşlar güvenliğini sağlayabiliyor olmanız gerekiyor. Evet, kurulum ger- gerçekleşti. Kurulumdan sonra backup setup'ı, yani yedekleme ayarlarına bakalım arkadaşlar. Bunun için yine Tools'tan Windows, şurada bakın Windows Server Backup var. Tools'tan Windows Server Backup veya de tekrar söyleyelim. Başlat Administrative Tools'tan Windows Administrative Tools'tan yine Windows Backup Server, e, Windows Server Backup nerede? Burada bir yerde Windows Server Backup olacak. Evet. Accessories'e mi attı acaba? Windows özellikleri olduğu için. Evet. Accessories'e atmış arkadaşlar. Administrative Tools değil. Accessories özellik feature olarak kurulduğu için Accessories'e atmış. Windows Server Backup nereden çalıştırdığınız çok önemli değil. Dediğim gibi en sık son dönemde yapılan işte başlata veya şuradaki e, search çubuğunu açtıktan sonra şurada şuraya backup yazdığınızda zaten gelecektir arkadaşlar. Evet, Server Backup'ı çalıştırdığınız zaman ben sevmiyorum şu search olayını izninizle.
Burada bakın local backup var. Local backup'a baktığımızda arkadaşlar şu an bir tarama yapıyor. Var mı yok mu? Herhangi bir yedekleme alınmış mı alınmamış mı? Bunların taramasını yapıyor. Sunucunuzu taradıktan sonra bakın şu an için hiçbir yedekleme işleminin gerçekleşmediğini şu ana kadar, gelecek yedeklemenin durumuyla ilgili de bilginin olmadığı ve toplamda yedeklemelerin hiç yapılmadığıyla ilgili bilgiyi göremiyoruz. Peki yedekleme işlemini nasıl yapıyoruz? İki türlü yedekleme var arkadaşlar. Bir schedule, yani zamanlayıcılı yedekleme, bir de e, anlık yedekleme olayı. Anlık yedekleme, siz işte bilgisayarın başına oturdunuz şu an, ya şimdi şunun yedeğini alayım dediğiniz zaman backup once dersiniz ve sunucunun yedeğini işte different options olarak gelir karşınıza full server mı? Yani server'ın tamamının yedeğini mi alacaksınız yoksa custom diyerek belirli klasörlerin, e, sürücülerin yedeğini mi alacaksınız şeklinde size sorar. Tabii sunucunuz çalışır, sistemi oturmuş, bütün ayarlar yapılmışsa, işte Active Directory kullanıcı tanımlamaları, gerekli olan servisler, roller kurulduktan sonra full server backup yapmak gerekiyor. Bu da zaten recommended diyor. İlk seferde bir kere full backup yapmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık on altı nokta otuz beş gigabaytlık şu an için bizim sunucumuzda yer kaplayacağını belirtiyor. Next dedikten sonra local drives, yani nereye yedekleme yapılacağınızı yapacağınızı belirliyor. Bu local drives dediğiniz zaman sizin fiziksel sunucularınızdır. Remote shared folder diyerek de bu da işte N A S sürücülerinize yapacağınız yedekleme olayıdır arkadaşlar. Tabii N A S sürücülerinde e, shared folder, yani paylaşılmış klasöre veya sürücülere yedekleme seçeneğimiz var. Biz bakıyorum yedek bizim e, yedek bir sürücümüz vardı. Evet, arşiv diye bir sürücümüz vardı. Şöyle bakalım. Bu işletim sisteminin olduğu sürücü. Bu da arşiv olarak E sürücüsünü oluşturmuş. D V D'ye yedekleyeceksek de yine D V D seçeneği de mevcut arkadaşlar. Şu an Local Drives dedim. Next dedik. Bakın zaten tek seçenek geldi. Arşiv. Bir de D V D sürücüsüyle ilgili var. Yani seçenek var. D V D'ye yedek almak on altı gigabayt için tabii ki biraz e, masraflı demeyelim de dört tane D V D sürücüye yedek almanız gerekir on altı gigabayt için. Bunu da yapabilirsiniz. Harici bir yedekleme tutmak mantıklıdır. Burada yapılabilir. Biz E sürücüsüne yedeklemeyi başlatacağımız zaman bakın The selected volume is also included in the list of items to backup. Yani şunu diyor arkadaşlar. Bakın biz burada lokal disk, pardon, şurada full server yedeği alacağımızı belirttiğimiz için E sürücüsünü de yedekleyeceğim zaten. OK diyorum. Bakın neleri yedekliyor şu an artık. Sistem disk kurtarma bölümünü, Bare Metal Recovery kısmını, E F I Sistem Partition'ı, Sistem C'yi ve sistem durumunu şu an yedekleyeceğini söylüyor E sürücüsü. V S S Copy Backup olarak da belirtmiş. Yani full yedeklemeli sistem backup olarak başlat diyoruz ve bu backup işlemi için sürücü şey e, sunucunun hazır hale getirilmesini sağlıyor. E, şu an hazır işlemini, hazırlama işlemini yapıyor diyelim. Bu yedekleme işlemini başlattıktan, hani başlatması biraz uzun sürebiliyor. Yapacağımız şu an bekleme. Peki bu, evet, yedekleme işlemi şu an bakın Creating Shadow Copy, Copy of e, Volumes, yani volümlerin, disk bölümlerinin shadow kopyalarını oluşturuyor. Belleğe şu an işlemi RAM'e yapıyor. RAM'e yaptıktan sonra backup not started, yani yedeklemenin başlamadığını, daha sonra başlayacağını belirtiyor arkadaşlar. Yani bu işlemler dediğim gibi artık burada gideceksiniz, çayınızı kahvenizi içeceksiniz. Yedekleme işlemini başlattıktan sonra sonucunu beklemek ya da başında oturmak zorunda değilsiniz. Peki bakın close diyerek isterseniz de kapatabilirsiniz. Yani bunu kapatmış olmanız bu işlemin sonlandırılacağı anlamına gelmez. Cancel derseniz sonlandırırsınız. Close diyerek yedekleme işlemini arka plana atabilirsiniz. Sunucunuz şu an aktif olarak çalışacaktır arkadaşlar. Peki şöyle bir e, dipnot. Özellikle bütün sanallaştırma cihazlarında, yani şey sanallaştırma programlarında Hyper-V'de de olsun, VMware'de de olsun, işte VirtualBox'ta da olsun arkadaşlar, sanal makinenin de yedeğini, durum yedeğini alabiliyorsunuz. Evet, şu an yedekleme başladı gördüğünüz gibi. İşte doksan altı megabaytlık bir bölüm hemen E F I sistemini yedekledi. Diğerlerini de başlayacak. Bu işlemi de sanal makinenin de yedeğinin alınma işlemi arkadaşlar, İşte Virtual Machine'de şey VMware'de, özür dilerim. VMware'de snapshot, snapshot olarak geçer. Snapshot olarak geçer. Snapshot, take snapshot dediğimiz zaman sistemin şu anki aynasını almış oluyor. Snapshot dediğimizde buraya da işte açıklama, başlık girebilirsiniz. Snapshot bir açıklama girebilirsiniz. İşte D H C P, D N S, Active Directory gibi hani sisteminizde ne kuruluysa çalışır durumda şeklinde bir açıklama girerek bu yedeği, e, snapshot'ı ne zaman ek aldığınızı belirten bir açıklama girmeniz mantıklıdır. Geri dönme ihtiyacı duyduğunuz zaman, yani bir sistemde bozulma, çökme, bir e, veri kaybı gibi durum olduğunda geri dönmek istediğinizde hangi duruma geri döneceğinizi karar vermeniz konusunda yardımcı olacaktır bu açıklama. Bu snapshot dediğim gibi sadece sanal makinenin özelliğidir. Şu arkada yaptığımız hem sanal makinelerde hem de fiziksel makinelerde yapabileceğimiz yedekleme işlemidir arkadaşlar. İkisinin birbiriyle farkı yoktur. Peki olay nedir? Burada V M'de bakın snapshot'a geldiğimiz zaman Snapshot Manager'da bizim şu an snapshot biri almışız ve onun içindeyiz. Yani snapshot birin altındayız. Peki burada bir sıkıntı yaşadık. Snapshot bire dönebiliriz. Bunun altına snapshot iki, snapshot üç gibi farklı tarihlerde, farklı işlemlerden sonra snapshot alarak nereye kadar geri dönmemiz gerektiğini veya hangi durumun e, hangi duruma geri dönmek isteyeceğimizi belirleyebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi backup işlemi devam ediyor arkadaşlar. Evet, e, birinci dersimizi bitirelim. Şu an burada da gördüğünüz gibi close dedim. Burada da yedekleme işlemi bize bilgi veriyor. İkinci dersimizde arkadaşlar shuttle işlemini anlatacağız. İkinci dersimizde görüşmek üzere.